Hadi beyler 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 beyler.
2 1.
Buyur.
Haydi bismillah.
Ananı sikeyim hadi.
Aha.
Aha.
Yarra yedik ki.
Küfürsüz ki.
Aha.
Aha. Adam parlıyor. Yukarıdaki üçgene bakın.
Ne oluyor?
Orta üçgene bakın.
Aha ne oluyor lan?
Kahkaha atıyor.
Aha ne oluyor?
Şey, üçgene bak, üçgene bak, üçgene bak. Başladı Aziz.
Küp bizi koruyor. Küp bizi koruyor şu an. Küpün korumasındayız şu an.
Ay mavi koruyor değil mi biz? Aynen mavi koruyor gibi.
Evet. Küpün etkisindeyiz.
Aga ne oluyor aga?
Aga ne oluyor aga? Aha geliyor. İbne geliyor.
Aha.
Aha. Bu kim lan?
Harita yarışı.
Oha, hemin karı lan bu. Ahmet fotoğraftaki
Ben sana gösterdiydim
Son gel.
karı bu.
ya. Aynen.
Çok yakında. Ne yapıyor?
Aha bütün map boyunca bu böyle duracak bu kafesin içinde.
Hadi.
Gidiyoruz ki. B. Oha lan yukarıya bakın.
İbne salla. UFO geldi yine.
Map ciddi bu arada.
Kanka bir tane
Aha geliyor.
Ya ufalar istemiyorum.
UFO değil bu arada. Kaç tane UFO geldi?
UFO'lara sıkın. Sıkın. UFO'lara sıkın.
Ne oluyor amına koyayım.
Aa, şey
Gelen
Sizde de ping var mı?
Lan sıkın sıkın.
hasar alıyorlar. Ufalara.
UFO'lar ateş ediyor. Sıkın UFO'lara.
Kanka kara delik açıyor.
Hadi beyler kurtarabiliriz.
Kara bak mavi bizi koruyor.
Sıkın oğlum sıkın, cidden sıkın.
Bu bizi şey yapmaya çalışıyor.
Ne oluyor lan? Aha yeniliyoruz. Bakın etrafa bakın. Sıçtık ya.
Sıkın sıkın sıkın. İşliyor cidden.
Kanka işliyor mu? Harbi
İşliyor işliyor.
Evet oğlum işliyor.
işliyor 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 sıkın. Onlar bize bir şey yapamıyor, o zaman onlara bir şey yapıyoruz hadi.
İşliyor oğlum.
Hadi yapın beyler lütfen. Fortnite için lütfen.
Da Eylül.
Ateş koruyor. Aa küp
Aa.
Aha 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 savunma kalktı, savunma
Ben öleceğim.
koruma gitti.
kalktı.
Ateş
Sakın ölmeyin. Sıkın.
Aa diyorlar.
Ben öleceğim.
Canım gidiyor.
Ben de öleceğim.
Canınız gidiyor beyler.
Evet evet düşersek sıkıntı var da.
Küpe dokunun canınız fullensin.
Ha doğru mantıklı.
Zırhınızı fullleyin. Her yer küp oldu lan.
Aha mor küp. Sıçtık ki.
Aa oğlum adam dediği gibi oldu lan. Her yer mor.
Hesaplarım derken. Bak dedim büyük boss gelecek dedim.
İbneler geldi.
Tamam.
Sıkın sıkın sıkın. Büyük bosslara sıkın. Ortalarına sıkın daha çok hasar yiyorlar bilmiyorum.
Helal botlar var ama.
Oğlum biz yenildik ya.
Sıkın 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 sıkın.
Yok alırız alırız. Adam uzaktan bir şey yapamıyorlar. Kayıtlayın.
Yok oğlum mantıken yenilmemiz lazım.
Yakındalar ama kanka sıkıntı yakındalar.
Kanka mor yeri var ya, kalbine kalbine sıkın.
Yok yok 200 200 200.
Kalbine kalbine sıkın. Kanka geldiler
Bir öldü.
200.
geldiler, şunları sıksanıza.
Bir yandan geldi lan.
Biz birini öldürdük onlardan.
Oğlum bayağı geliyor ha.
Bir daha öldü.
Ne
Ah.
Aha!
oluyor?
Lan!
Bire bir alıyor.
Lan!
Çekiyorlar.
Ne oldu lan?
Silahlarımızı aldı. Silahımız
Silah gitti.
Silahlarımızı aldılar.
Aldı aynen.
Silahlarımızı aldılar.
Oğlum o event çok güzel gidiyor şu an.
Aa, herkes ölüyor oğlum.
beni öldüremeyecek.
Ben niye ölmedim?
Oğlum robotlar geldi.
Küpün yakınında kal. Küp öldürüyor. Küp öldürüyor hepsini. Küpün yakınında kalın. Küp öldürüyor hepsini.
Ananı avradını bana vurdu. Yaklaşmayın robotlara. Zombilere yaklaşmayın.
Ben küple ilişki kurdum resmen.
Küpün orada durun. Koruyor.
Ne
Lan!
Ne oldu?
oluyor be?
Çekiyorlar beni.
Ne oluyor oğlum, havaya alıyor.
Tamam gittik. Haydi beyler.
El Fatiha beyler.
Anam. Ne oluyor?
Aha.
Aha ışıltı.
Bu nasıl bir event ben anlamadım. Oo.
Patladı.
Küp GG.
<laughs> Aynen.
Sıçtık.
Nana 7.
Toprak altına indik.
Ne oluyor?
Oha. Midas. <chuckles>
Oğlum bende sesler kapalı ya.
Harbi ya.
Bende de şu an sesler gitti.
Oğlum susun, duyamıyorum. Susun, duyamıyorum.
Aha.
Aha Jonesy.
Jonesy.
Niye sesler kapalı ki?
Sende kapalı.
Kendin kapıyorsun onları.
Acaba ses mi bulmadılar senaryo?
Oğlum diyaloglar sende kapalı, biz açık.
Ne diyorlar?
Duyuyorum ben şu an. Oku.
Çeviri yok mu oğlum altında?
Aha.
Aha! Bu geldi. Ha! Yardım edeceğim demişti. Bende gözükmüyor. Ne diyorlar? <gasps> Lan!
Drak. <laughs> Drak.
Oha! Oha! Oha!
Dwayne Johnson'ı yapmışlar.
Harbiden oğlum.
Aynen onu diyecektim. Çok benziyor.
O zaten oğlum. Aynısı.
O zaten harbi ama.
Bayağı benzetmişler bu arada.
Hadi.
Eğimsiz gizemli örgütlü.
Birisi zırhlı,
Üyeleri.
Oha!
biri çırılçıplak koşuyor.
Ne diyorlar?
Ya senin altında mı kapalı?
Oğlum altyazı yok sende.
Aynen.
En nice'sin.
Alt yazı var var.
Yeni silah geliyor mu? Bu yeni silah mı?
O zaten vardı.
Şimdi aa daha fazla.
Iron Man'in filme benzemedi mi lan?
Hmm.
Tekliyor lan.
Oğlum 20 yıldır açılmıyor kapağı tekte açtı.
Ne oluyor lan? Aha eskiler geliyor.
Oğlum o kapaklar açılmıyordu, hatırlıyorsunuz mu?
Hı hı.
Tekte açtı adam.
Artık açılıyor. Aha bize geçti kontrol.
Aha geldi. Ben dedim bize gelecek. Haydi haydi koşun koşun.
Sadece 5 kişi miyiz şu an? Aynen 5'iz.
<laughs> Sadece biziz.
400 oğlum ne 5'i?
Ben sizden ayrıyım. Ben sizden ayrıyım. Ben sizden ayrıyım.
Aynen.
<laughs> Aga be.
<laughs>
Durdu. Ha, kapıyı açıyor.
Reis kapıyı açıyor ya.
Haydi koşun.
Hadi gidelim millet. Ağzımıza sıçmadan kaçalım hemen. Ananı. Ne oluyor?
Oğlum çok iyi.
Ne oluyor lan? Harita dönüyor, harita dönüyor. He aynen büyük ihtimal.
Otobüse bineceğiz. Binin.
Nerede?
Aa binmedim.
Takip etsin o adam. Nasıl nerede? Ne bilek biz nerede?
Ananı kaç.
Oğlum bu harbiden.
Oğlum biri bağırdı.
John C. millet diye bağırdı.
Aa droplar.
Vay şerefsizler. Dur burada asılıyorlar.
Ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Yamuldu dünya yamuldu.
Ananı.
Yamuluyor
Küfür ediyor.
Aa aynen bak şu şey kayma girecek oyuna.
yamuluyor, ters dön harita.
Çok iyi ya. Çok iyi bu arada.
Johnny'si ne haber?
Sal bizi gidelim biz. Sen öleceksen öl, sal bizi.
Aa bak şu an dünya dönüyor.
Aynen öyle.
Sağ tıklayın.
Aha.
Ne oluyor? Ne oldu lan?
Yüzeceğiz deme.
Oraya kadar kim yüzecek ya map'in altına?
Yok, kendiliğinden çıkıyor şu an yukarıya. Aa drop.
Aa gidiyoruz, tamam gidiyoruz galiba.
Çekiyor bizi içine adam. Aha.
Galiba yeni harita.
Aynen öyle.
Oha.
Ah!
Daha dönmedi ki o.
Twitter'da yayınlanan fragman bu. Twitter'da yayınlanan fragman bu.
Chapter 3 yeni bir harita gelecek.
Map'in ortasına iyi bakın ha.
Alta bakın asıl. Altta neler dönüyor.
Aha bir tane ışık gidiyor şu an. Bakın bir. Işık aha. Hadi. Oha. Oo.
Küp kraliçesi yattı aşağıya.
O da düşüyor. Kaybettiler.
Evet. Yeni harita tersteki harita.
Bir anda eski map gelmedi mi?
Aynen öyle.
Etrafınıza bakın, etrafınıza bakın.
Oğlum çok yavaş oynuyor.
Aynen, etrafta eşyalar var.
Bir dakika çöl. Çöl.
Şurada var.
Kanka çöl var, buzul var, normal çimenlik var.
Hoş geldin Ege.
3 tane ana bölüm var.
Ne?
Buzul, çöl, ana yer bir de yani yeşillik olduğu yerler var.
Eski haritadaki tamamen aynısı gelmesi yok mu?
Aha.
Hayır.
O oynamak istiyorum şu an. Tamam gidiyoruz.
Hayır. Hayır. Hayır.
Çıkıyor.
Oynatmazlar büyük ihtimalle.
Oynatmayacaklar yarın 12'de.
Lan.
Ben
Anay.
Ve bitti bu arada event.
Boğulduk boğulduk.
Büyük ihtimalle bitti.
Aquaman geliyor değil mi?
<laughs>
<laughs>
Beyler donlu şu an. Şey oldu.
La.
Serverları kapatacaklar.
Çıkış diyor.
Bu ne?
Bu ne? Midas mıyız yoksa?
Kalık oğlum bitti o su yok su bitti bitti event bitti.
Çıkış çıkış yapın. Aynen.
Yarın 12'de büyük ihtimal sunucular açılacak, gireceğiz öyle yani.
Mükemmeldi.
Ya bence.
Bir bakayım ben de.